Yeni güncellemeyi inceleyeceğiz. İlk olarak, ilk olarak yeni güncellemede neler geldi onlara bakacağız. Şimdi yeni güncellemede yeni dekorasyonlar, yani görüyorsunuz, şundan bahsetmek istedim. Ee, oyun alanına yeni bir dekorasyon geldi. Kırmızı renk oldu mesela. Ee, yeni kıyafetler eklendi. Üstümde görmüş olduğunuz. Ve burada yeni bir etkinlik bileti geldi. Evet, yeni bir zırh da geldi. Eşyalar geldi. Evet, burada da eşyaları gösteriyor zaten. Ee, ve yeni sürpriz kutular geldi. Bu videoda sizle, sizlerle yeni güncellemeyi inceledik. Şimdi ilk önce sürpriz kutuların bazı yerlerini göstereceğim. Zaten YouTube'da bununla ilgili videolar vardır. Videomuz çok uzun olmaması için hemen birkaç tane yeri örnek olarak göstereceğim arkadaşlar. Hemen şunu seçelim hatta. Evet, dolmasını bekliyoruz. Evet, şöyle bakın arkadaşlar, ben de şu anda göstermiyor olabilir. Çünkü ben sürpriz kutuları tamamen aldım. Evet, gidelim buraya. Evet, yaklaştık. Şimdi bu ejderhanın kafasında tam burada bir tane sürpriz kutu olması gerekiyor. Sizde zırhınız varsa ya da uçan bir petiniz varsa hemen bu tarafa doğru gidebilirsiniz. Ya da yoksa bir tane kuş peti birleştirip, binekleştirip hatta buraya doğru uçabilirsiniz. Ya da sadık dostlarınızı takas edip yeni uçan bir pet alabilirsiniz. Evet. Şimdi gidelim. Bir de burada bir ev var, görüyorsunuz. Buraya giriyoruz. Bakın arkadaşlar. Burada değil, oraya gitmeyin.
Bakın tam şurada böyle gizli gibi bir tane merdiven var. Buradan geçin. Burada eşyalar var zaten. Bu taraf değil. Neresiydi? Banyo kısmı olması gerekiyor. Şuradan gelin. Burada ikinci bir oda var. Evet arkadaşlar. Buradaki banyonun içinde şurada bir tane olması gerekiyor. Bakalım. İnceleyelim burayı. Evet. Gayet güzel bir ev. Almak isteyenler alabilir. Ama yani elmas gerekiyor. üç yüz altmış diye biliyorum. Yani biraz fazla pahalı ama biriktirip biriktirdiyseniz onun için alabilirsiniz. Ama ben almadım. Çünkü elmasım yetmiyor. Evet arkadaşlar, ben size iki tane yerini gösterdim. Şimdi petleri inceleyelim. Evet. Burada yeni sadık dostlar gelmiş. İki ayaklı ay ejderhası, iki ayaklı ay kaplanı, iki ayaklı ay tavşanı, Nilüfer yılanı. Evet arkadaşlar, şimdi size bir şey söylemek istiyorum. Ben pet pet destek vermek, petlerime daha çok pet, daha iyi petler eklemek için bunlardan almıştım. Yeni bir yan hesap açmıştım. Ee, burada iki ayaklı ay kaplanıyla iki ayaklı ay ejderhası onuncu seviye olmayan arkadaşlar için söylüyorum. Ee, açılmamış olacak. onuncu seviye olduğunuzda buradaki iki pet de açılacak arkadaşlar. Yani benim oyunum bozuk falan filan diye söyleyecek olursanız bunlar tamamen yanlış. onuncu seviye olduğunuzda oradaki iki şey de aç, oradaki iki sadık dost da açılacak. Evet. Şimdi yeni gelen kıyafetlere bakalım. Evet arkadaşlar, şimdi size şuradan da bir şey demek istiyorum. Şimdi bunlardan alacaksınız. Hemen alın çünkü dört gün dört gün kaldı. Ee, bunlardan almak istiyorsanız alın çünkü bunlar gayet güzel. Mesela buradaki ben Uğur Böceği falan filan. Bunlar gayet güzel. Kara kedi gibi ol paketleri var. Onlar da alabileceğiniz, bütçeniz yeterse, yani e, aileniz izin veriyorsa alabileceğiniz şeyler, ben de size hatırlatmak istedim. İmparatorluk eviymiş. dört yüz yirmi ha. <laughs> Ay tapınağı setiymiş. O sadece setmiş. Tapınak evi üç yüz altmış.
Burada yeni de eşyalar geldi. Uyumlu set, uyumlu bahçe, bereketli bahçe, bereketli set, bereket paketi, uyum paketi. Bunlardan da almak istiyorsanız alabilirsiniz. Evet, aşağılara doğru gidelim. Evet, burada yeni bir zırh gelmiş. Ay zırhı. Gayet güzel bir zırh. Evet. Evet arkadaşlar, tekrardan su tavşanı gelmiş. Alabilirsiniz. Evet, burada yeni bir araç gelmiş. Ejderha uçurtması. Bununla uçabiliyorsunuz arkadaşlar. Yani sadece süs olarak gelmedi. Evet, şimdi ise e, arkadaşlar ben size bir şeyden bahsetmek istiyorum. Ben bir çekiliş yapacağım. Mumya kedi çekilişi yapıyorum arkadaşlar. Şartlarını yorumlarda detaylı anlatacağım. Hatta bununla ilgili bir video daha yapabilirim. Shorts videosu. Evet. Şimdi şöyle süsler de gelmiş arkadaşlar. Bence gayet iyi bir dekorasyon olmuş oyun için. Hmm. Yeni etkinlik gelmiş buraya. Şöyle geçelim bakalım. Arkadaşlar arkadaşlık atma, arkadaşlık isteği atmak istiyorsanız burada size gösterirdim. Gösterdim. Evet. Şimdi böyle biraz oyuna bakınalım. Yeni böyle ağaçlar gelmiş arkadaşlar. Bunları bahçenizde süs olarak yapabilirsiniz. Süs olarak koyabilirsiniz. Hatta evinizde böyle bir Çin havası vermek istiyorsanız sakura ağaçları falan filan ee, alıp buradan koyabilirsiniz. Size göstereceğim şimdi. Evet arkadaşlar, böyle kıyafetler gelmiş. Ben erkek setini aldığım için şu anda orada göstermiyor olabilir ama gayet güzeller. Arkamdakini nasıl açtım diye soracaksanız arkadaşlar ben e, oyun oynadım orada. Oyun alanında. Oradan e, günlük kutulardan, sürpriz kutulardan kazandım. Bir tanesinden çıktı. Evet arkadaşlar, bir gün sizinle beraber sadık dost takası da edebiliriz. Bununla ilgili bir video da gelebilir. Evet, arkadaşlık atmak istiyorsanız oradan isminizi yazın. Size de çekilişin şartlarını hem yorumlara hem de özel bir video ile göstereceğim. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.